Emirdağ layıkasında geçen bir tabir var. Kutsi deha. Mehdi Ali için kullanılıyor. Efendim bunu biraz şerh edebilir misiniz? Açabilir misiniz? Kutsi dehadan ne anlamalıyız? Buraya çok öpü bildiğimi söyleyeyim, Anladığımı söyleyeyim. Bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatın, cemaatın şahs manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Onun için o mübarek kardeşimin yazdığı gibi alem-i İslam'ı bir cihette tenvir tenvir edecek ve kutsi bir dehanın nurları olan bir vazife-i imaniye bir çare zayıf, mağlup hadsiz düşmanları ve ona ihanetle, hakaretle çürütmeye çalışan muannet kısımları bulunan bir şahsa yüklenmez. Kudsi ha Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'de Allah'ın büyüklerini söylediği şey söylüyorum yani. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'de mucize olarak meydana gelen bütün haller velayet olarak e, keramet olarak velide zuhur edebilir diyor. Keramet olarak velide zuhur edebilir. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in kutsi dahası. Mesela araba şeyin hayvanın üzerinde gece yol giderken uyuyor. Ağaç yolunu kesmemek için iki ayrılıyor. Mucize. Bu kutsi daha. Taş, toprak kendisine selam veriyor. İşte bulut kendisine gölge diyor. İlahir. Binlerce mucizesi var. Bu mucizeler kutsi dahadan geliyor. Allah ona kutsiyet vermiş. Üstünlük vermiş. Üstünlük normal bir üstünlük tarzı değil yani. Olağanüstü bir üstünlük tarzı vermiş. Demek ki Hazreti Mehdi'de de olağanüstü bazı kabiliyetler olacak. Allah'ın vermesiyle bazı özellikler olacak. İmam Rabbani Hazretleri de Hazreti Mehdi'de de büyüktür diyor. Onun zamanda da çok büyük şeyler olacaktır diyor. Mektubat-ı Şerif'inde bu tabiri kullanıyor. Mehdi de büyüktür diyor. Mehdi de büyüktür diyor. Onun zamanında çok harika şeyler vukuğa gelir. Onu bilemiyoruz tabi. Kutsi daha bu zamanda nasıl, nerede, nasıl zahir olur onu bilmiyoruz ama olağanüstü bir şey, bir kabiliyet olacak. Ona Kutsi daha deniyor. Efendimiz'de olan mucizeler Kutsi daha'dan geliyor işte. Allah'ın vermesi o nizahı yok yani. Mübarek parmağı ilahi ikiye bölüyor. Bunu neyle nizah edeceksin? Kutsi daha. Allah ona kutsiyet vermiş. Parmağını kaldırıyor, ayı ikiye bölüyor. Hazreti Mehdi'de de böyle mucizevari mucizevari e, ee, kerametler zuhur edebilir mucize değil, büyük kerametler zuhur edebilir yani. Efendim bunlar durur dururken olmaz değil mi? E, büyük bir hadiseler... Elbette büyük hadiseler yani eğer İslam Sufyanı çıkmasaydı Mehdiyet'in bir manası olmazdı. Şimdi mesela ben e, bu Risale-i Nur'ları tercüme edip e, diğer İslam beldelerinde okutmayı düşündüm. Okutuyorlar. Tabi buna seviniyoruz biz. Yani Risale-i Nur nereye gelirse ona seviniyoruz yani. Ama şimdi Beytullah'ın kenarında bir gün böyle tenha bir zaman cuma akşamları zannedim. Cuma iki perşembe öğleden sonra mı, cumadan sonra mı neyse orada bir adet var. Ailece geliyorlar hareme. O şeyler Mekkeliler. O çocuklar öyle oynuyor Beytullah'ın kenarında. Şimdi ona baktım o çocuğa. Beytullah'ın yanına koşuyor, geliyor. Çocuk Şimdi ben, sen buna iman hakikatlerinin nesini anlatacaksın bu çocuğa dedim yani. Bu böyle büyüyor yani. Beytullah, Beytullah'ın yanında büyüyor yani. Bu, buna, buna, tam aç olana verilir. Adam karnı tok. Nasıl yemek beğendireceksin ona? Ama iyice acıktı mı? Allah rahmet etsin. Abdülkadir Çermiki Diyarbakır'a bizi davet etti. Elazığ'dan gittik. Yani ha şimdi getirecek yemek, an şimdi getirecek oldu ikindi. Sabah başkanına gitmiş. Ondan sonra birisi artık yüzünü kızarttı dedi. O vallahi hacı abi ölecek dedi. Açlıktan ölecek şey, öyle dedi şey yani. Dedi ben biliyorum dedi. Ben size öyle yapayım ki kuru ekmek size helva gibi gele. <laughs> <laughs> Yoksa ben size yemeği nasıl beğendireyim dedi. <laughs> Allah rahmet etsin. Alim bir tabi üstadı falan ziyaret etmiş. Hı. Alim, medrese morlası. Dedi ben mahsus diyorum ki size ne getirsem helva gibi olur. Yoksa de ben size bir şey beğendiremem. Şimdi onun gibi oradaki adam zaten cennette yaşıyor yani. Ha, ya, ya dünyada cennet hayatı sürüyor. Sen ona öyle gel kardeşim Allah'ın birliğine dair deliller anlatayım sana. Adam güler sana. Sende şüphen var dedi. Bizi onun başından kör geçmemiş ki. Ezan yasaklanmamış ki. Namaz yasaklanmamış ki. Kur'an harfi kaldırılmamış ki. 500 bin insan başına şapkayı koymadı diye asılmamış ki. Bu ne anlıyor işte? Benim bir şeye baktığım gibi, bizim tabi hacılar Allah selamet versin, varını yokunu satıyor, şey yapıyor. Bir haca gidiyor. 10 sene, 20 sene para biriktiriyor. Geriye kalan da tarlasını satıyor. Haca gidiyor. O gider gitmez hemen Beytullah'ın örtüsüne sarılıyor. Başlıyor ağlamaya, feryadı figana. Şimdi oradaki şeyler, şurtalar, polisler efendim haram, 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 şirk, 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 şirk. Ya kendi kendime dedim. La kardeş, sen bu adamın nasıl buraya geldiğini bilmiyorsun ki buna şirk diyorsun sen. Sen bu işten ne anlıyorsun ki? Bu adam ömür boyu kuruş kuruş biriktirmiş, geriye kalanı inegini öküzünü satmış, denkleştirmiş, bir de Diyanet'in lütfuna uğramış, 20 sene sıradan sonra buraya gelmiş. Bu adamın halini ne anlıyorsun ki sen bunun Beytullah'a sarılmasını anlıyorsun? En nihayet dayanamadım. O öyle çok şirk diyen birisine gittim. Sarıldım o polise. Yanaklarından öptüm. <laughs> e tam memnun oldu tabi. Bak dedim bu şirk olmadı yani ben seni öpünce niye şirk oluyor? <laughs> ben seni sevdim kardeşim ya. Ben seni sevdim öpüyorum. Niye şirk oluyor ki? <laughs> tabi ben, o ben anlamadı ben onu anlamadım. <laughs> ne anlasın? Evet, yani tercümeler çok hoştur şeydir. Yani böyle bununla iftihar ediliyor falan. Ben amelna çok büyük emektir, gayrettir, hoştur. Hiçbir eser tercümesinde ayniyetini muhafaza edemez. Hiçbir eser. Hiçbir eser. Şimdi mesela Muhammed İkbal'in şiirlerini Urduca'dan Türkçe'ye tercüme ediyorlar. Yine güzel ama onu Urduca diliyle okuyacaksın ki Muhammed İkbal ne diyor anlayasın. Bizim Akif'in şiirlerini başka tercüme etmek Yani. Mümkün değil mi? Hele Risale-i Nur gibi bir eseri ayniyle tercüme etmek asla mümkün değildir. Asla mümkün değildir. Kula da bazı kutsiyet, kutsi haller olacak yani. Demek ki yüksek haller bulunacak Hı. bilemiyoruz.